Evet arkadaşlar, ben şimdi Nehir'e bir sürpriz yaptım. Çok canı sıkılıyordu. İstediği bir şeyi aldım bakalım. Görünce ne tepki verecek? Tatlım merhaba, girebilir miyim?
Girebilirsin anne.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Kitap okuyorum. Çok canım sıkıldı.
Canım mı sıkıldı?
Evet.
Hmm. E dışarı çıksaydın.
Ya yok ya. Ödevlerimi yaptım.
Hmm, anladım. Ama dışarısı da çok sıcak zaten, çıkma bence. Ben markete kadar gittim.
Anne üst kat.
Fenalık geçirdim. Çok sıcak gerçekten. Evet, akşamüstü çıkar birazcık oynarız ya da yürüyüş yaparız.
Gerçekten mi?
Bence şu an odada kalman en mantıklısı.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Hah.
Zaten burası sıcak.
E, sıcak ama dışarısı daha da sıcak tatlım. Neyse. Ben de senin canına sıkıldığını düşünerek sana bir şeyler aldım. Hani hep istediğim bir şey.
Ne aldın?
Birazcık da oyalanırsın belki. Olur mu?
Ay, şaka yapıyorsun onu. Çok teşekkür ederim anne.
Evet. Arkadaşlar biz Nehir'le birlikte Uno oynamayı çok seviyoruz. Çok keyif alıyoruz, çok eğleniyoruz.
Evet.
Ee, diğer Uno'muz İstanbul'da kaldı. Biz şu anda yazlıkta olduğumuz için bir tane de buraya aldık.
Evet.
Ee, burada da oynamak için. Nehir'le biz kutu oyunlarını, aile oyunlarını çok seviyoruz hep birlikte.
Evet, çok seviyoruz. Eğlenmeyi çok seviyoruz.
Evet, çok keyifli oluyor bizim için. Evet, Nehir'in canı sıkıldığı için e, boya kalemlerimiz de İstanbul'da kalmıştı.
Bir de anne ben sana bir şey göstereyim mi? Ay, bunu kardeşim yapmış ya.
Evet, Derinsu da kendince boya yapıyor ablasının kitaplarını. Aç bakalım tatlım, geç bakalım masana otur.
Hemen oynamak istiyorum. Bir de bu ne?
E, kalem tıraşını da aldım tabii.
Ha.
Çünkü malzemelerimiz burada yok. Hepsi İstanbul'da kaldı. Şimdi tatil başlangıcında <clears throat> getireceğiz bütün malzemelerimizi.
Ay bayram.
Ay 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 neler var?
Çok güzel.
Ha, değişik şekiller var. Senin sevebileceğini düşündüm. Biraz oyalanmış olursun hem.
Çok teşekkür ederim anne.
Evet, hadi bakalım. Tabii önce boyamamızı yapacağız. Arkadaşlar bir de Nehir günde en az on sayfa kitap okuyor. Kitap okumayı çok seviyoruz. Hepimiz kitap okumalıyız, değil mi?
Benim kitap listesi var. Değil mi?
Listemiz var. Evet, öğretmenimize gönderdiğimiz kitap listemiz var.
elliye kadar. Yani kitap okuyacaksınız. Yani elli say kaç?
elli tane e, kitap okuyacak.
elli tane kitap okumamız lazım.
Evet.
Okuyor bitince öğretmene veriyoruz.
Listemiz bitince ne yapıyoruz? Öğretmenimize veriyoruz.
Öğretmen de size geri veriyor. Bir de akıllı tahtadan e, bakıyor zaten bize.
Evet.
Bütün kitapları zaten.
Hmm, hadi bakalım. Aç bakalım boyaları.
Fahri var.
Bir şey söyleyeyim mi? Sonra da seninle şey oynayalım. Uno oynayalım.
Evet. İstanbul'da kuru, Kuromi burada, burada.
E, İstanbul'daki Kuromi'li ama bu sefer aynı olmasın dedim. Farklı olsun dedim.
Uf, çok güzel.
Kutusu resimleri çıkarabilirsin.
Güzel.
E, İstanbul'dan gelirken kalemliğimizi de getirelim buraya biz. Masamıza koyalım.
Ha, evet, onları unuttuk.
<clears throat>
Çok güzel.
Bizim keçeli kalemlerimiz vardı Nehir, set halinde. Kaçlıydı o kalemler?
altmışlıydı.
altmışlı mıydı? Onları da getirelim anneciğim gelirken.
Hı hı. Tamam.
Masamızda bulunsun.
Hemen bu ne?
Bu bir balık.
Ben anlamadım da.
Evet.
Ne balığı? At balığı mı?
Değişik bir <laughs> balık yapmışlar. Tam şekli belli olmuyor. Hadi bakalım.
Anladım. Çok güzel.
Hadi bakalım boyamaya başla. Evet arkadaşlar, Nehir balığını bitirmek üzere.
Anne bir şey söylesene.
Söyle tatlım.
Hani ben hatırlıyor musun, benim balıklarım vardı, turuncuydu.
Evet.
Şey yapsak olur mu?
Ölmüşlerdi. <laughs> Evet.
<laughs> Hakikaten rahmetine kavuştu.
Evet.
Şey yapsak olur mu? Baby Shark'tan.
Ha, boyamayı bitirdikten sonra bir de Baby Shark dansı mı yapalım diyorsun?
Evet.
E tamam, hadi yapalım o zaman. Sen şimdi balığını güzelce boya. O, o dudaklar ne olmuş Nehir öyle?
Bitti. Kırmızı, turuncu renk, mavi gözlü, kırmızı dudak.
Wow. Mavi gözlü, kırmızı dudaklı bir balık.
<laughs>
Sevimli olmuş ama ha boyayınca.
Hmm.
Daha da güzel geldi gözüme.
Sonra da sıfır yapmak istiyorum.
Tamam ama onun öncesinde ne yapalım?
Baby Shark dansı.
Baby Shark dansını yapalım. Evet Nehir, boyamanı bitirdin. Şimdi dans etmek istiyorsun. Hadi bakalım Baby Shark başlasın mı?
Evet. Başlasın.
Evet.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark. Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark.
Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt. Run away do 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 do,
Uuu, balık bana doğru geliyor.
run away. Safe at last Do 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 do, safe at last. Do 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 do, safe at last. Do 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 do, safe at last. It's the end. Do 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 do, it's the end. Do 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 do, it's the end. Do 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 do, it's the end.
Ay bu kızın hiç de sesi çıkmıyor. Dans ettik, boyamayı yaptık. Aa, uyumuş ya bu. Kıyamam, yoruldu demek ki. Nehir.
Anne.
Tatlım sen uyudun mu bebeğim?
Evet anne. Burada uyuyakalmışım.
Ay ben de merak ettim, aşağıda sesin çıkmadı. Bir sana geleyim bakayım dedim.
Anne? Bu nedir?
Nehir bu ne?
Anne vallahi bilmiyorum ben de.
Bu nedir de Nehir, bu nedir?
Anne vallahi ben getirmedim.
İnanmıyorum. Odayı Angry Birds'ler sarmış. Ne yapacağız şimdi? Nasıl kurtulacağız bunlardan?
Anne şurada bir not var. Gizemli bir bak okuyayım. Ama küçük yazıyla.
Dikkatli bak bakalım oku. Ay inanmıyorum. Şuraya bakar mısınız?
Anne bunu, bundan nasıl kurtulabiliriz biliyor musun?
Hii. Nasıl kurtulacağız?
Anne bunlardan hop zıplayarak kurtulabilirmişiz.
Zıplayarak mı kurtulacağız?
Evet anne bir de adam böyle çok garip garip yazmış.
O zaman bir zıpla deneyelim mi?
Anne bir şey söyleyebilir miyim?
Zıpla deneyelim o zaman istersen şimdi.
Anne kurtulduk.
Ay bu gitti. Tamam, bundan kurtulduk. Şimdi orada var bak bir tane ee, sarı sarı.
Küçük.
Bunlar ne?
Ha bu mu?
Saçlar mıdır? O antenleri mi var onun? Bir şeyleri var.
Bilmiyorum anne.
Hadi ondan kurtulalım şimdi.
Hadi. Anne bak bundan mı kurtulduk?
Tamam süper. Hadi bakalım şimdi. Aa şurada bir tane var.
Şu küçük.
İki tane anne kız herhalde bunlar. Bizim gibi. Ha?
<laughs> Hangisi anlayamadım.
<laughs> Bizim gibi. Hangisi? Bak şurada şurada küçük var bir tane.
Ha şunlar mı? Ha tamam.
Ben ha onu da derin su gibi o. Hadi bakalım bir ondan da kurtulalım biz.
Tamam. Hadi.
Hadi bakalım.
Anne bunlar da yok olmuş.
Onlar da yok oldu. Evet tamam.
Anne bir şey.
Kaç tane kaldı? Dört tane kaldı.
Dört tane.
Bir şu yeşil kaldı. E, mavi kaldı. Siyah, bir de açık mavi kaldı. Evet bunlardan da kurtulursak tamamen kurtulmuş oluyoruz hepsinden. Bunları da göndermemiz gerekiyor Nehir.
Evet. Anne bir tane daha not buldum. Bir okuyayım mı?
Oku bakalım ne yazıyor notta?
Anne bir şey söyle. Bunları hepsini yaparsak o adamın ismini bulabilirmişiz.
Öyle mi?
Evet kitapta ay notta öyle.
Notta öyle mi yazıyor?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oh, anne diğerleri de gitmiş, tek bu kaldı.
Tamam siyah kaldı. Ee, siyah gitti pardon.
Siyah kalmadı ki.
Siyah gitti. Mavi, açık mavi gitti. Bir tek şu yeşil kaldı.
Tamam.
Yeşili çok severim ama bunun rengi de bana bir tuhaf geldi ya Nehir.
Tamam.
Hadi bunu da gönderelim, kurtulalım.
Anne.
Ama bu gitmiyor Nehir.
Anne. Niye bu gitmiyor? Daha dinleyeyim. Yok anne bu gitmiyor.
E, ne yapacağız? Bunu nasıl göndereceğiz Nehir?
Bilmiyorum anne.
Aa, diğerlerini gönderdik, kurtulduk ama bundan kurtuluşmuş pek kolay olmayacak herhalde.
Bir tat diyorsam.
<laughs>
Osman tokadı bir yapıştırıyordum.
Ne yapabiliriz sence?
Bilmiyorum.
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bir düşün bakalım.
Buldum. Bu, bunlar ağır mı anne?
Bilmiyorum, bir kaldır bakalım. Ağır mı?
Hayır. Ağır değil.
Aksine senin.
<laughs>
<laughs>
Niye ağır değil hiç? Ben şunu...
Ne yapalım biliyor musun? Sen şimdi camı aç.
Hadi atıyorum.
Oradan fırlat, arkadaşlarının yanına gelsin.
Siz hadi bay bay. Arkadaşlar abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı sakın unutmuyorsunuz. Bay bay.